Akşamlar değerli dostlar. Bugün endeks coştu desek yeridir. on bin dört yüz üzerinde bir açılış yaparak o bahsettiğimiz on bin dört yüz elliyi geçer geçmez on bin altı yüze doğru hareket etti ve orada da kapanış yaptı. Oldukça güzel. Endeks tarafında bir sıkıntı yok. Herkesin yüzü gülmeye başladı. Hedef şu anda on bin sekiz yüz ve on bir bin. Ama şunu bir nokta olarak belirtmek isterim. on bin sekiz yüz veya on bir bin o civar biliyorsunuz ki bizim eski tepelerimize denk geliyor. Oralardan geri dönüşler tekrar olacak olursa bu on bin üç yüz otuza kadar düşünün, on bir binden on bir, on bin üç yüz otuza, yani yedi yüz puanlık bir geri çekilmeden bahsediyoruz. Tabii bunun için haberler gerekli, başka şeyler gerekli ama e, teknik olarak bunun olabilmesi de gayet mümkün gözüküyor. E, dolayısıyla buralara doğru bir çekiliş yaşasak bile on bin üç yüz üzerinde kesinlikle güçlü bir duruşa sahip olduğumuzu söylemek isterim. on bin altı yüz üstü zaten bizim hareketimiz başlamıştı. Hep belirttiğim on bin iki yüz beşe dikkat ettiniz. Bakın on bin iki yüz beş geçildikten sonra yükseliş trendi başladı. on bin üç yüz otuzdan sonra üç kere denedik. Dördüncüsünde hızlı bir şekilde on bin altı yüze gelmiş bulunmaktayız. iki gün içerisinde on bir bin, belki yeni bir rekor gelecek, bilmiyoruz. Ama şu an her şey yolunda. Umarım böyle de devam eder. Bir dipnot daha. Yarın akşam Osmanlı yatırımı için e, ücretsiz bir eğitim düzenliyoruz. E, ben vereceğim eğitimi. iki saat olacak eğitim. Trend takibini anlatacağım. E, bunun için de e, ilgili e, gönderilerden kaydınızı yapmayı unutmayın. Bugün TURSG günüydü. TURSG için dörtten fazla e, aracı kurum e, hedef fiyat verdi. Ortalama on üç buçuk civarında hedef fiyatlar var. Oyak yatırım on üç yetmiş beş, Alnus yatırımı on üç elli bir, İntegral yatırımı on üç elli beş ve Deniz yatırımı da on dört lira hedef fiyat verdi. Her zaman dediğim gibi hızlıca bu hedef fiyatları varsın ve üzerine de geçsin. Bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.